Hoş geldiniz arkadaşlar yayınıma. Umarım gününüz güzel geçiyordur. Bu doğru, bu yayın kayıtlarını tek geçmiş yatınca böyle oluyor. Hepsi gözüküyordu, aklıma geldi bir anda. O yüzden şey yaptım. Şu an arkadaşlar yayın izliyorum. Hoş geldiniz hepiniz. Yayın açıp yayın izliyorum. Nasıl, ne kadar çok iyi. Neyse, sohbet edeceğim için sıkıntı yok. Karşımda yayın izlemekte bir problem yok. Kardeşimin yayınını izliyorum. Öz kardeşim değil ama kardeşim yani. Onun yayınını izliyorum, Kuannes'in. Ona destek olmak isterseniz diyecektim. Keşke linkini alaydım. Dur, yayının linkini atamam ki, YouTube'a girmedik. Hoş geldiniz arkadaşlar yayına. Onlar da C S oynuyorlar işte. Kaybediyorlar galiba. Yo, evet kaybediyorlar. Umarım. Bu ne lan? Beni ne yazmışlar oraya? Hayri Bahadır götümün sol lopusu. Ha, Zanteres'e laf etmiş o. Neyse. Hoş geldiniz arkadaşlar. Chat'e ben buradan bir şey yazabiliyor muyum? Şöyle bakayım. Galiba yazamıyoruz. Anket başlat var. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Umarım gününüz güzel geçiyor. Çok güzel videolar. Teşekkür Teşekkürler. Hoş geldiniz. Burada arkadaşlar fazla yayın açmıyordum. Ama açacağım artık yani. Çünkü baktım ortamı da tahmin ettiğim gibi ben YouTube yayınlarını daha çok seviyorum zaten açmayı. Ayrıca YouTube zaten bizim ana platformumuz gibi bir şeydi. O yüzden buralardan açacağım. Futbolla ilgili konuşabiliriz ama gece sohbeti yazdığım için siz bilirsiniz yani. Vuruşla bugünlerde attığım videoları fark ettiyseniz full vuruş tarzı. Neden arkadaşlar vuruşları geliştirmeye çalışıyorum ki ya, etki olarak gerçekten de gelişme var. Ama oyun içinde vuruşlar gerçekten arkadaşlar etki etmiyor. Çünkü o alışkanlık bozulamamış hala. O, onu bozmam gerekiyor. O da çok zor gibi. Bilmiyorum arkadaşlar, vuruş tarzınızı geliştirin ama oyun içi başkalarıyla da oynayın yani. Geliştirdikten sonra. Çünkü harbiden oyun içinde çok farklı oluyor. İstediğiniz şekilde gitmiyor vuruşlar. Denendi, onaylandı bizzat. Geçen oynadığımız maçta uzaktan istedi-, istediğiniz kadar uzaktan vurun. O çalım olsun, oyun içi kurma olsun falan gerçekten de çok önemli. Bunları bizzat tecrübe ettim. Uzun zamandır birileriyle maç yapmadığım için, birileriyle oyun oynamadığım için anlayamıyordum. Nasıl gelişip gelişmedim yani. Geçen maçta bunu fark ettim. Yani oyun kurma olsun, futbol içinde işte paslaşma olsun. Paslaşmada problemim yok. Harbiden elimden geldiği kadar iyi paslar atmaya çalışıyorum. Ara ara hatalar yapıyorum tabii. Gol yedik hatta hatalar yaptığımda. Ama gerçekten de iyi paslar atıyorum. Öyle düşünüyorum yani. Çünkü kaç tane karşı karşıya pozisyonda bıraktım kendi takımımdaki oyuncuları. Attığım paslarla. Ama harbiden de başkalarıyla oynayın arkadaşlar kendinizi geliştirdikten sonra. Çünkü o oyun içi gelişiminizi çok etkiliyor. Onu fark ettim yani.
Ondan sonra ekip, bizim ekip video olarak gelmemesi veya onlarla o çektiğimiz futbol videoları gerçekten bana şunu hatırlattı. Birileriyle gerçekten de oynamamız gerekiyor gibi. Çünkü benim onlarla oynadığım zamanki aldığım o heyecan, zevki videoyu yansıtmak gerçekten hem benim açımdan çok güzel oluyor hem de sizler izlerken çok daha büyük zevkler alacağınızı düşünüyorum o videolardan. O yüzden öyle söyleyeyim. Yani gerçekten de bir şeyler artık ya şey yapmamız lazım. Ekiptekilere söyledim bazılarına. Videolara gelin falan filan. Onlar da yani hayır dediler tabii. Bir tanesi dedi ki belki bakarız falan filan ayağında yine. Onlar şey dedi arkadaşlar artık hani bunca zaman kaç yıldır video çekiyorum ya. Artık o kadar çok video çektim ki artık bir şey olmadığını düşünce dedi ki artık gelmemize gerek yok ya artık ne yapalım falan filan. Bu arada arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz yayına. Like atarsanız sevinirim. Destek olmak isterseniz like atabilirsiniz yani. Öyle yani bir şey chat'e bir şeyler yazarsanız da onları cevaplarım sizler için. Elimden geldiği kadar. Öyle söyleyelim ve öyle devam edelim. Dedim ki futbol gerçekten de takım oyunu olduğunu bana her seferinde hatırlatıyor. Bu şeyden sonra tek başıma çok top oynadım aşırı fazla. Ve onun harbiden de tek başına top oynamanın üstüne başkaları top oynayınca harbiden de anlıyorsunuz ne kadar gelişip gelişmediğinizi. Gerçekten zor arkadaşlar. Şöyle yapalım. Devam. Yani zor ya. Harbi zor. Ben gerçekten de şaşırdım yani geçen. Lan öyle bir vuruyoruz ki topa olmuyor. on lira kırk beş kuruş. Teşekkürler süper chat için. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim süper chat için. Sağ ol. Sel Selçuk. <laughs> İlk kullanıcının canlı yayını satın aldı. İlk süperi kutlayalım. Tebrik ediyorum aldığın için. Teşekkür ederim. Selçuk Kerim Koç. Sağ ol. Gülesim de geldi. Neyse öyle arkadaşlar. Aleykümselam hoş geldin Brawl Stars. Ha bu arada oyun yayınlarını da açacağım bir süre sonra. Bu Shorts'tan açabilir miyim bir fikrim yok ama deneyeceğim. Açabilirsem ne hala. Öyle yani futbol anlamında çok fazla konuşabilirim. Aleykümselam hoş geldiniz arkadaşlar. Trabzon'un altmış bir altmış bir hoş geldin kardeşim. Alperen çok mantıklı konuşuyorsun. Aşırı mantıklı bir konuşma. <laughs> Bu konu hakkında pek bir şey diyemeyeceğim. Bence de mantıklı hocam yani. Yani gerçekten de çok doğru. Ya, ya futbolcu olacaksan git bir futbola yazıl ya da doğru dediğin gibi. Abi Trabzon'da mı oturuyorsun? Trabzon'da oturmuyorum. Kocaeli'de oturuyorum arkadaşlar. Futbolla çok ilgileniyorsan git futbola yazıl bence dersiniz. Çok mantıklı bir şey yani.
Ben şunu söylemek istiyorum bu arada. Arkadaşlar. <laughs> Sen moderatör müsün oğlum? <laughs> Benim haberim yoktu. Yani hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Yayına beğeni atarsanız arkadaşlar çok sevinirim. Burada garip hissettiriyor. TikTok'ta böyle deyince hiçbir sıkıntı olmuyordu ama <laughs> YouTube'da harbi garip hissettiriyor. Neyse. Dediğim gibi işte arkadaşlar. Futbolda gelişip gelişmediğinizi takım oyununda anlayabiliyorsunuz. Mesela başkalarıyla oynarken gerçekten de o an gelişip gelişmediğinizi anlayabiliyorsunuz. Ben bunu anladım. O kadar fazla şut çektim, uzaktan şey yaptım falan. Ama maçın içine girdiğimizde altıya altı oynadığımızda her şeyi fark ettim. Çıkmalı mıydı yoksa hak etmedi mi? Sakarya ile ilgili bana bir şey sorarsan kardeşim, Sakarya şahsi görüşümü söyleyeceğim. Sakarya arkadaşlar zafer sarhoşu yaşadığını düşünüyorum. O yüzden Bodrum Spor mu çıktı? Aynen, Bodrum Spor çıktı o yüzden. Sakaryaspor bir tık zafer sarhoşluğu yaşadığı gibime geliyor. Ben öyle düşünüyorum çünkü. Yani arkadaşlar Sakarya çıktı, vay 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 çok sevindiler. Aşırı fazla sevindiler. Bodrum ise alttan ala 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 yukarı doğru çıktı. Tebrik ediyorum. Abi onu açıyor taş çıkarırız. Onu açıyor taş çıkaramam. Ama onu açıyor severim. Ona taş çıkaramaz, o kadar değil. Geçen diyorum ya maç oynadım arkadaşlar, gol atamıyorum. Allah sizi inandırsın. Bakın birileriyle top oynarken bu kardeşiniz gol atamıyor. Yok. otuz altıncı ay. <laughs> Oğlum bu kadar fazla yıl mı olmuş lan? Allah seni inandırsın, gol atamıyorum. Bakın ciddi söylüyorum, gol olmuyor arkadaşlar. Çok zor, atamıyorum. Bir tane gol attım, onu da şöyle yaptım işte, ayağıma vurmuştu. Harbiden vurmuştu. Hafif de olsa dokunmuştu yani ama ayağının altıyla. Foul var falan filan dedim, döndüm çevirdim vurdum yavaşça, top kenardan gol girdi kaleye. Onun dışında gol atamadım geçen maç yine. Gerçekten atamıyorum başkalarıyla oynarken. Uzaktan da vurasım gelmiyor. Başkalarıyla oynarken oyun kurayım, pas atayım, güzel pas atayım falan diye. Ben de sol ayağım. Sol ayak arkadaş olmak ayrıcalıktır derler. Bana göre sol ayak olmak gelişim açık olduğunuzu gösteriyor arkadaşlar. Çünkü ben ne kadar top oynarsam o kadar fazla gelişecekmiş gibi düşünüyorum kendimi. Ne? Çünkü her top oynadım daha fazla gelişiyor sol ayağım ve oyun içi konsantrasyon da aynı şekilde. Bir de oyun içi okuma falan filan var arkadaşlar. Harbiden de çok güzel yani. Ama Cristiano Ronaldo'nun dediği gibi make his training perfect. Yani çalıştığınız sürece yapabilirsiniz. O yüzden bakın mesela Cristiano Ronaldo sağ ayak ama sol ayakta da vuruyor. Sağ ayakta son zamanlarda sağ ayağını sol ayağından daha az kullanmaya başladı. Dün sağ ayakla topa vurdu. Top dışarı çıktı. Sol ayakla iki top attı. İkisi de gol oldu. Trabzonsporluyum ya. Trabzonsporluyum. Arkadaşlar yayına beğeni atabilir misiniz? Destek olursunuz. Vallahi bak bir herkes bir like atsın yayına. Abi sence Trabzonspor'da oynamış en iyi topçu kim? Forvet olarak Sörloth derdim. Ama Oscar Cardozo Reis var. Başka birileri daha var. Şimdi aklıma gelmiyor.
Sert vururum, vururken destek ayağım tam yanına koyuyorum. Topun yanına doğru mu sence? Bana biri şey yazmıştı YouTube'da. Ee, neydi o? Destek ayağın topu asla geçmemeli. Geçerse düzgün gitmez top yazıyordu. Büyük bir ihtimal sert vurduğun zaman da aynı şekilde işte. Knuckle mı ne işte ayak üstünü ya da işte şu şekil ayak yanı ya da işte ayak yanı bu ya tam şurayla ya da tam şu üstle ya da direkt Roberto Carlos gibi topa şöyle bir gireceksin. Charlotte mu Maxi Gomez mi? Bu soru çok saçma. Maxi Gomez Charlotte'un yanına yaklaşamaz. Maxi Gomez iyi bir oyuncu. Du oyuncuydu ama maalesef kanat oynattık. Adam forvet dışında tüm mevkilerde oynadı. Kendine heba etti. Düşünüyorum ben. Harbiden. Öyle yani. Ben öyle düşünüyorum arkadaşlar. Bir gram da yanıldığımı düşünmüyorum. Çünkü Maxi Gomez harbiden kendi bence kariyeri çok iyi bir futbolcuydu ama mahvetti kendini. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu arada yayına tekrardan yeni gelenler olduğunu düşünüyorum. Yayın ara ara bakıyoruz. Yayın arkadaşlar ara ara gidip gidip geliyorsunuz. Bak kalp, kalp atabiliyor musunuz galiba? Çift tıklayınca atıyorsunuz mu? Yok, atamıyorsunuz. Charlotte, Mario Gomez. Ya Mario Gomez dünya çapı tanınan bir futbolcu. Charlotte da hocam baharında, gençliğinde daha. Daha yirmi altı falan arkadaşlar. Charlotte bir kariyerini bitirsin. Sonra Maxi Gomez'le konuşuruz. Mario Gomez'le pardon. Mario Gomez'le sonra konuşuruz arkadaşlar. Bakın daha geçen Real'e dört tane salladı Öz abim. Daha bakalım kariyerinin daha başlarında yani ortalarına yakın bile değil. otuzu ortaları olur. Daha kariyerinin başlarında Charlotte. Mario Gomez ise deneyimli futbolcuydu. Gayet de iyi oyuncuydu yani. Çok iyi oyuncuydu hatta. Beşiktaşlara göre en iyi oyuncular arasında. Messi mi Ronaldo mu? Tabii ki de arkadaşlar mi. Benim abi. Ne Messi'si Ronaldo'su. Benim. This is my. My. Benim abi. Ne öyle yani. Svox bir şey değil. Yok Svox sen random yok sen değildin lan. Sen miydin? Evet random face'sin galiba. Az önce yayın açmamı isteyen sendin değil mi TikTok'tan? Hoş geldiniz arkadaşlar. Kimse niye yayına beğeni atmıyor chat? Bana bunu bir açıklayabilir mi? Yayına kimse beğeni atmıyor. Bursaspor'un Beşiktaş mı? Bursa'nın yeri bende çok farklı ama Beşiktaş yani Bursa kötüye gitti arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Üzücü ama Bursa Bursa harbi kötüye gitti. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Oğlum bu yayını hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Yayın harbi kimse beğeni atmıyormuş lan. Ben öyle buga girdi falan diyordum. <laughs> Yayına kimse beğeni atmamış. <laughs> Neyse. İyi ya iyi. Hoş geldiniz arkadaşlar. Emirhan hoş geldin tekrardan. Bir dakika ya. O yayın arkadaşlar bir anda patladı gidiyor. Ya burası çok garip ya. Harbi garip hissettirtiyor bu şekilde yayın açmak arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim. Bu arada ben yayın izliyorum arkadaşlar kenardan bir yandan da. Siz de arkadaşlar böyle daha fazla yayın istiyorsanız sohbet tarzı abone olup takip edebilirsiniz. Siz bilirsiniz. Abi en iyi taraftar grubu.
Hmm. Tartışılır ya. Ben karışık değişik videolar. Tamam, kafam karışmış. Pardon. Pardon pardon. Az önce bana çünkü yayın açar mısın abi yazdırandan Face. Tamam dedim. Açtım. Kafam karıştı pardon. Karışık değişik videolar. Hocam ismin de karışık yani. <laughs> Şaka yapıyorum. Neyse hoş geldiniz arkadaşlar tekrardan. Ara ara söylüyorum, bunun nedeni de şu. Burası şey ya, hıp hızlı adam ak- akarken tıklıyor ya yayını. O yüzden hemen hemen şey yapıyorum. Öyle yani. Bugün aklıma bir yayın fikri geldi. Size de sorayım bu arada. Sizce Texas. Texas kimin seçiyor? Bursa'nın. Bursa Spor var mı hala lan? Bursa Spor'un bir şeyi var mı hala? Abi yayın bir kırk kişi oluyor, bir on kişi oluyor. Arkadaşlar shorts yayını ya bu. Millet işte şey yapıyor, bakıyor, geliyor tıklıyor mesela diyelim. Duruyor biraz yayında, sonra kaydırıyor sıkılınca. O yüzden bir anda kırktan yirmiye, yirmiden elliye, elliden ona düşüyor. Öyle yani. Yayın içi öyle. Mesela TikTok yayınları gibi düşünün bunu. Aynısı işte TikTok'ta da bu şekilde millet kaydırıyor canı sıkıldığında ya da ilgilenmediği yayında. Bakıp bakıp çıkıyorlar işte. Bakın o yüzden yavaş yavaş düşüyor sayılar. Ha, aklıma bir de fikrini söyleyecektim. Arkadaşlar YouTube YouTube video fikri vardı aklımda. Şu. Aleykümselam, hoş geldin Metin. Doğru. Şöyle bir fikir var aklımda. Sabah büyük bir ihtimal halı sahaya gitsem. Halı sahaya gittiğimde bir yayın açsam, internet varken hazır. Bitecek az kaldı çünkü. Halı sahaya gidip yayın açacağım. Buradan çok iyi bir fikir bence. Vuruş falan filan yaparız istediğiniz tarzda. Hem de öğretici de biraz öğretici de olur. Siz de seversiniz diye düşünüyorum. Sizce yanlış mı düşünüyorum? Bence çok doğru bir fikir. Normal TikTok'tan açıyordum böyle yayınlar. Ama YouTube'dan açmak da mantıklı geldi. Çünkü YouTube'da da aynı şekilde izleyicilerin daha çok önüne çıkabiliyormuş. Ben bunu bilseydim YouTube'dan da açardım. TikTok'ta işte daha fazla izle-, izleyen olduğu için açıyordum. YouTube'da şimdi bunu öğrendiğime göre açık, artık açabilirim. Aleykümselam, hoş geldin Kerem. Artık bunu öğrendiğime göre YouTube'da açarım arkadaşlar oradan. Bakayım annesi ne yapıyor. Yani öyle. Açacağım hatta. Yarın gidip açacağım. Sabahın köründe gideceğim açacağım. Abi bunu boş ver, P E S yayını aç. P E S yayını P E S yayını P E S yayını açarım ama bugün değil. Bugün değil. Sana P E S yayını bir ara açarım ama bugün değil hocam. Açacağım Suvox, merak etme ama bugün değil. Bugün değil arkadaşlar. <laughs> Bugün değil o. Bugün şu an birazdan ben biriyle oyun oynayabilirim. Hatta bakayım geldi mi o? Nerede dur? Bura değil. O yüzden arkadaşlar kısa bir şey yazdım ama sizler de merak etmeyin. Aa, geldi galiba. Beni mi çağırdı o? <laughs> Ben bir geçeyim arkadaşlar. Şuraya. Arkadaş da yayında, onun ben de yayınına bir selam vereyim. Oo, Quanchex. Gir Forest giriyoruz mu Forest?
Berkay ne yapacaksın on dakika Berkay'a? Ha, Berkay da gelecek Forest. Hangi arkadaş? Kuannes. Ben de YouTube'dan yayın açtım. Hoş geldiniz arkadaşlar. YouTube'da şey yayınındayım. Shorts yayınındayım. Bahsettim ya. Hi, YouTube kanalı var mı onun? YouTube kanalı Kuannes arkadaşlar. Ama Kick'te yayın açıyor. Lan link atamıyorum ki ya. <laughs> Kuannes chat, chat'e gel link atsana benim. At at. Problem yok oğlum at. Ben diyorum at diye. Benim chat'e gel link at. Arkadaşlar Kuannes yayında ona da bir, bir göz atın arkadaşlar. Güz, bak bununla oyun yayınları falan açıyoruz. Hep yanındayım. Bence siz de bir gidin bakın buna. Bak buna bir gidin takip edin hatta. Bak, takip edin. Biz buna yayınlar açıyoruz arkadaşlar. Kuannes kardeşimle. Bir takip edin, takibinizi alır hocam. Giyat. Bak Kuannes'i takip edin arkadaşlar. Bak şu an benim yayını izliyor zaten. <laughs> Gitti. Şimdi Forest geçeceğiz. Yani oyunumuzu izlemek isterseniz falan bilgisayardaki bir takip edersiniz. Ben söylüyorum, haberiniz olsun. Hadi Kuannes geçek şu To Forest hadi. Tam yayın izlemedim yeter. Tamam geçek hadi. Hadi göster bakayım nasılmış bulmuşsun. Hoş geldiniz. Dediğim gibi arkadaşlar o yayını açacağım bu arada. Sabah yarın gideceğim. Uykum uyku umurumda değil. Yarın sabah gideceğim açacağım. Telefonsuzum üç gündür. Bugün geldi telefon. Onun hıncını alacağım. Fazla bağırmayayım. Şimdi kulaklık geldi kulağıma diye. Yes sir. O yüzden yarın gideceğim. Sabah yayındayız arkadaşlar. Kaçta olur bilmiyorum. Ama halı saha vuruşlarıyla yani canlı canlı halı saha top oynayacağım. Sizi yayına bekliyorum. Kesin gelin. Kesin gelin ha. Gelmemezlik etmeyin. Yarın sabah diyorum. Futbol yayını var. Bence gelin yani, çok sarar. Sarmazsa TikTok'a geçeriz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. <laughs> TikTok niye diyorsanız TikTok'ta çok fazla etkileşim oluyor. Bakayım YouTube'da ne kadar etkileşim olacak. Onu deneyeceğim yarın. Umarım güzel etkileşim alır. Çünkü bence çok iyi bir content. Yapan da fazla insan yok. Halı sahaya gidip benim gibi yayın açan kimse yok hatta. Bu şu an <coughs> yani yapan yok böyle videolar yapan yok. Yayın açan da yok. Ya bu profesyonellik H S M iyiydi yani. İzleyin, yarın sabah futbol yayını açacağım. Hatta o, o yayını duy bilmiyorum. Aynen o yayını açacağım yarın. Merak etmeyin. Yarın sabah futbol yayını var arkadaşlar halı sahada. Ama tek başıma olacağım maalesef. Mecburiyet arkadaşlar. Abi ne yaşıyor? Ben bir şey yaşamıyorum. Ben yarın sabah yayından bahsediyorum. Yarın kesinlikle ve kesinlikle bir sabah yayını yapmam lazım. Hem de halı sahada güzel bir yayın olur. Sizlerin vuruşlarıyla falan. Ya sizin istediğiniz tarzda olur. Ben güzel bir yayın olacağını düşünüyorum. Ama bunları shoplayıp atsana TikTok'una. Ay TikTok'una ne? Aynen TikTok'a at.
Öyle yani. Kaçta? Sabah ya abi, sabah zaten Perşembe. Vallahi bakın sekizde gitsem video çekmem lazım. Kulaklar bedava mı? <laughs> Yok. Bedava eşya mı dağıtıyorsunuz yayınlar? Ne bedava eşyası hocam? Gece yayını hayır ya. Eşya dağıtmıyoruz arkadaşlar. Sohbet ediyorum ben, sohbet. Futbol yayınları, futbol sohbet ediyoruz. İla, inşallah ileride o kadar ilerlersek belki bir şeyler dağıtırız arkadaşlar yayında ama şimdi değil. Daha süresi değil, ileride. Hayatım iyi işte. <clears throat> Ne yapayım? Telefonu aldım, yayın açacağım diyorum. Sürekli açacağım da çok fena gaza geldim. Telefonsuz geçen günlerin hıncını çıkarmam lazım. Yarın sabah saat sekiz buçuk dokuzda gider video çekerim. Artık sonrasında da yayın açarım. He, senden gördüm aynen. Senden önce yayıncı değildim zaten ben. <laughs> Senden önce ben yoktum zaten. Millet bedava lafını duyunca şahlanıyor mu? Arkadaşlar harbi az önce bir tane yayıncı vardı. Robux yayıncısı. Bak karşıma çıktı. Size de anlatayım. Bakın arkadaşlar, Robux veriyorum diyor size. Oyun sonra dolandırılıyorsunuz. Yapmayın öyle şeyler. Veriyor mu vermiyor mu değil ha. Vermez arkadaşlar. Robux paralı değil mi oğlum Roblox'ta? Tamam, paralı olan bir şey size parasız vermez arkadaşlar. Öyle bir şey yapmayın. Bir de üç bin falan verdim diyor. Yalan. Grup Robux ne? Şey mi, sadece onun oyununda mı geçerli? Tabii ki çekerdim yayın manyak mısın? Karımla çekerdim. Hocam öyle değil ya. Öyle değil. Adam çekiliş dediğim öyle değil. Benim dediğim öyle değil ama. Adam yayına diyor ki işte çekiliş yapıyor. Çıkana diyor ki Robux hediye ediyorum. Hayır ya, direkt çıkan kişiye Robux atıyorum diyor. İşte onu diyorum. İnanmayın arkadaşlar. Haydar. Uçak mı Uğur? Normal Force ya. Abi eskisi gibi video atmıyorsun okulda niye? Yok. Birincisi ekiptekiler videoya gelmiyor. Yayın çekerdim arkadaşlar evli olsam. Tabii ki çekerdim. Tabii ki. Karımla açardım yayını hatta, bu nasıl bir soru oğlum? Alırdım karımı buraya. Buraya alırdım karımı. Buraya karımı alırdım, böyle yayını açardım direkt. Banlama ya. Açacaksan timeout at en fazla. Yes sir. Öyle yani. Yani şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ben açmadım oğlum. Ha açık, ben de oyun açık. Arkada açık. O zaman evlen. Durun, evlilik başa bela. Hoş geldin. Game over mı?
Ulan klima sesiymiş dedim, bilgisayardan böyle ses mi gelir? Ha, biri bana istek attı lan. Gidelim server'ına. E zaman evlen abi. Karı varsa değil para varsa oğlum, manyak mısın? Evlenmek çok masraflı bu devirde. <laughs> Evlilik bir Mercedes parası. Zengin. Yok be, zengin karıyla evlenilmez. <laughs> A- abi evlenmiş şimdi her şeyi isteyecek. Harbi evlenilir mi arkadaşlar? Kadınla evlenilir mi şimdi ya? Tanımadın etmedin kadınla mı evleneceksin? <laughs> Evlenirim de ya. Kanka senin sonra bütün mal varlığı el konacak, onu istiyorsun. <laughs> Çıldıracağım ya. <laughs> Şey diyor değil mi? Ama var ya eşimle kız arkadaşımla yayınlar ne güzel sarardı var ya. Ya sevgilimle futbol of var ya ne sarardı ha. Böyle burada olacaktı o. Aşkım. Ya salak salak konuşma. Vallahi diyorum sarardı ya. Ama sırf top oynamak için de kız arkadaşı almak <laughs> şeye bak, düşünceye bak. Top oynamak için kız arkadaşı bulmak yani. <laughs> O inşallah oynar ya. Benden iyi futbol oynasın da ga- gaza gelip daha iyi futbol oynarım oğlum, manyak mısın? Bende öyle bir şey var. Neden? Ben ben abi çok komiksin. Abartmayın da. Şimdi <laughs> eyvallah. Şimdi arkadaşlar bakın, bir kızla top oynamak en çok istediğim şeydir ya. Bir kızla video video çekeyim bir kadınla var ya bak, kim olursa olsun fark etmez ha. İster şeker olsun, isterse Ecrin Su Çoban olsun, hepsi fark etmez. Bütün hepsi olabilir. Hatta Feride olur. Ali arıyor lan. Daha yayıncı olduk annesi. Ar- Arkadaşlar ben gidiyorum. Yarın sabah görüşürüz. Bu sabaha döndü. Bu, bu sabah görüşürüz. Ben gittim. Yarın değil bu sabah işte saat görüşürüz. Sabah yayındayız.